Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hemen oyunumuzu bulduk. Ne oynuyoruz tabii ki de. Hmm, hemen oynayalım. Crafting Arena oynayalım. Hadi bakalım videomuzu çekelim. Evet bakalım. Süper güzel bir video olacak. Hadi bakalım. Güzel video olacak inşallah. Bir elden sonra kapatacağım. Çünkü çünkü bütün YouTuber'lar öyle yapıyor. on dakika, on iki dakika. Ben böyle on beş dakika, on yedi dakika oynarım sizin için. Evet. Sizin için güzel bir video yapacağım. Giremiyorum. Evet, hadi. Girmiyor ya. Takıldı böyle. Arkadaşlar bir çıkacağım şu kapağı. V P N tamam, V P N yani. Roblox'tan giriyorum. Geldim. Hmm. Bakalım. Crafting Arena oynayalım. İnşallah güzelce girer. Yani takılmaz inşallah. Hızlıca girer. Bakalım girecek mi? Girer inşallah. Yine takıldı. Crafting Arena'yı oynamayacağız. Ben V P N'i hemen bir açayım. Ee, şuradan girelim V P N'e. Arkadaşlar bu videoya güzel like atın lütfen. Abone olun. Like atın. Sizden güzel bir abone ve like bekliyorum. Güzel bir like alırsam, abone alırsam, abone alırsam ve like alırsam o para bana gelecek ve ben bir arkadaşıma e, telefon alıp hediye edeceğim. Söz veriyorum. Vereceğim. Hmm, ne oynayalım?
Hadi bakalım, bugün köpek balığı ısırması iki oynayalım. Yani Shark Bite ikiye. Evet, gidiyoruz. Hmm. Güzel bir video olacak inşallah. Sizin desteğinizi bekliyorum. Abone olmanızı, like atmanızı. Bunu yaparsanız gerçekten beni çok fazla mutlu edersiniz. Söz veriyorum, bana o abone ve para gelir gelecek. YouTube'dan bana para atılacak. YouTube yani YouTube'un kurumcusu şeyinden, yöneticisinden. İşte ben de onunla bir telefon alacağım. Öbürleri üzülmesin. Öbürlerini de alacağım, alıp atacağım. Herkese tek tek atacağım. Ama beklemeleri gerekiyor yani. Bir günde hepsine veremem. Yüksek detayı seçiyoruz. Oyun yükleniyor. Girelim. Sesi biraz kısalım. Çok sese gerek yok. Hmm. Üç kere denedim. Meğersem ben mikrofonu açmayı unutmuşum. O yüzden üç, üç videomda mahvoldu. Hadi bakalım, oyun yükleniyor. Girsin. Girsin. Yani güzelce oynayalım. Eğlenelim. Gülelim. Savaşalım. Bu oyunda çünkü savaşmamız gerekiyor köpek balığıyla. Oyunun şeyi zaten o. Arkadaşlar, bu oyun niye yavaşlıyor? Bunu bilen var mı? Şuradan bir oyun bulabilsem sizlerle oynayacağım güzelce. İnternet çekmiyor güzelce. Ah, niye çekmiyor internet? Şuradan hemen bulalım. Hmm, oyunumuz bugün şey olsun. Hadi bakalım, bugün şey oynayalım. Şurada bir oyunum vardı, onu oynayalım. Güzelce eğlenelim. Bir karar verdim. Bunu oynayalım. Bu da güzel bir oyun. Hadi bakalım. Devam edelim. Süper Le- Legendary Score. Yani Süper Lig fut ay Süper Lig futbol yani. Öyle değil mi arkadaşlar? Yani yanlış mı biliyorum yoksa? Hangisi olalım? Münih mi? Blue Milan mı? Milan, Milan olalım. Oyunumuz yüklensin. Biraz yavaş, kötü gözüküyor böyle.
Evet, oyunumuz yüklendi. Hadi yüklen. Tamam. Hadi bakalım. Aldım. Arkadaşlar nasıl oluyor görüyorsunuz, ekran görüntüsü yanılması. Hop. Alamadım, niye? Hayır bak. Nasıl alamam? Evet, maçta yeni başlamış şansıma, iyi. Evet, pas verdi ama biraz kötü bir pas oldu. Koşalım. Aa, koşma barım bitiyor. Ha, nasıl alamadım? Arkadaşlar gördünüz. Pas ver. Vurdu. Aa, gol olmadı. Olsun. Daha sıfır sıfır. Daha maç bitmedi. Hadi bakalım. İleri attı galiba. Atmamış da. Evet, attı. Hadi bakalım, topu alacağız. Çok ekran görüntüsü yanılması oluyor. Arkadaşlar bunu nasıl yapıyorlar böyle iyi oynamayı? Bakın arkası dönüp pas veriyor. Sağa dönüp. Bakın böyle giderken sağ pas, sola doğru pas veriyor, ileri doğru. Nasıl oluyor? Hayır. Yedik ya. Oo, bunun güzel gol sevinci varmış. Gol yedik ya. Pas ver, pas ver. Vurdu ve gol. Aa, direkten dönmüyor. Nasıl ya? Arkadaşlar kaydım adamı, gördünüz değil mi? Aslında aldım ya. Arkadaşlar çok ekran görüntüsü yanılıyor. Yanılması var. Aa, yine yeni gol yedik. Çünkü çok gol yiyiş yanılması oluyor. Bakın oradan alıyor. Ben alamıyorum. Adamı kaydığımda alıyorlar. Pas ver. Evet, gol attık. Ama hala bir bir. Hala öndeler arkadaşlar. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar. Evet aldım. Aa, vuramadım. Vurduğum anda tam vuruyordum ki aldı ya. Öf. Alacağım onu. Ya gol yedik yine. üç bir öndeler ya. Çünkü bizim takım hiç paslı oynamıyor. Hadi paslı oynayalım da. Paslı oynasalar güzel gol atacağız. Bak şimdi. Kaleye ben geçsem keşke ya. Kalede ben iyiyim. Arkadaşlar nasıl alıyor ben? Adama kaydığımda alıyor ama ben alamıyorum. Niye? Onlar bana arkadan kayıyor. Ben onlara değiyorum, alamıyorum. Onlar bana değmeden top alıyor. Bakın böyle kayıyorlar. Alıyorlar. Kalecimiz nerede? Kalecimiz kalesinde değil. Niye? Kaleci kalene geçsene. Hadi bakalım. Onlar öndeler. Aa, kaleye geç. Yes. Kaleye geçemedim yine ya. Öf, ben kalede iyiyim ama benim mesleğim kalecilik zaten. Yemedik. Dışarı gitti. Çok iyi. Ama çok fark açtılar. üç tane gol atmamız gerekiyor. Evet aldık. Yes. Kanki pas ver. Kanki. Kanki kanki. Evet. dört iki. Yes. Gol attık. Gol attık. Gol attık. Kanki buradayım bak arkanda. Ama benim hiç golüm yok. Çünkü bende çok fazla ekran görüntüsü şeyi oluyor. Çok şey yani yanılması oluyor. Bakın onlar bilgisayarda oynuyor. F P S'leri yüksek çok fazla. Evet hop. Vurdum. Evet gol attım arkadaşlar. Gol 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 gol. Gol gol gol. Arkadaşlar ilk golümü attım. Hadi bakalım. Oh, adam kaptırdı, yes. Pas ver kanki. Ve aa, atamadık. Ya. Yay, ikinci golümü attım arkadaşlar. İkinci golümü attım varsa. Maçı ben çevirdim. İki tane ben attım. Öbürleri başka adamlar da iki tane.
Müşteri bakın müşteri müşteri. Bir tane
Koş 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 koş. Alacağım o topu.
çıkmış. Çıkacak.
Aldım.
Mesela kasa bir yere kapatmıyor.
Attım ileri. Koş kanki. Aa, koşmadı. Niye? O yüzden alamadık.
Bu mezara mı?
Aa, koşmam bitiyor.
Mezar.
Bu oyunda keşke koşma limiti olmasa.
Mesela o kapatı da onun altının boşaltına böyle patlatınca ben o şeyden
Koş, hep koşabilsek keşke. Pas ver.
iki üç gün
Aa, verdi ama bak oldu yine. At kanki. Yes, tamam. O top, pas ver. Pas ver. Pas ver. Yes. Öne geçtik. Arkadan gelip öne geçtik. Ben iki gol attım. Adamlar bir gol attı. Öne geçtik. Hadi bakalım maçı yenebilecek miyiz? Aa arkadaşlar nasıl alamadım onu? Yay, maç bitti ve yendik. Arkadaşlar yendik. Geriden gelip geçtik adamları. Çok güzel oldu. Ve biz kazandık. Koş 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 koş. Hadi bakalım.
Sonra mesela bir tane elma bu buradan gerçekleşmiyor.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Kimin arabası?
Aa, geçemedim. Aa, geçtim Manchester United'danım.
Senin oldu da.
Yes, Manchester United'dan, City'den oldum yani. Hep karıştırıyorum bu Manchester City, Manchester United'ı. Maviler Manchester City, kırmızılar Manchester United.
Turuncu yaşamışlar. Turuncu uçak mı?
Tamam.
Tamam güzel.
Karıştırdım bir an. Hadi bakalım atabilecek miyiz? Pas ver. Harika bir gol attı arkadaşım. Kanki buradayım bak. Evet attık. Hadi bakalım. Gel buraya. Pas ver kanki.
Baksana yer oldu yer.
İleri attı. Hayır. Kalem, kalemizde birisi var. Aa, koşma barım dolsun bari. Ama gol yiyeceğiz. Hayır, yeme kaleci.
Geri geri.
Kaleci ben geçsem kaleye ya. Kalecimiz biraz kötü oynuyor. Ben geçeyim kale. Ben kalede çok iyiyim. Biraz kalede biraz iyiyim ben. Bizim kalecimizden şu anda daha iyiyim mesela. Pas ver kanki. Pas ver.
Aa, atamadım ya. Direkten döndü ya. Şansıma bak ya. Yemeyeceğiz. Yemeyeceğiz. Pas ver. Hayır hayır hayır. hayır.
Hadi atarım.
Yes, ben attım golümü. onuncu golüm oluyor bu. Bu sağ kanat olarak. onuncu golüm.
Bakıyorum var sabaha kadar atamam.
Pas ver.
Öyle tavsiye ya.
Yes. Gol attık yine. Kanki bak. Kanki. Yes. Öndeyiz, öndeyiz, öndeyiz.
Öyle şey güzel bir insan ne ya.
Öndeyiz. Alamadık. Al ama ben almıştım onu. Bak var ya.
Atamıyor.
Aa, yine direkten döndü. Evet, hadi aldık. Aldık. Aldılar. Tamam. Yes, yine aldık. Vurdu. Ah. Pas ver. Aa, kaleye ben geçsem ya.
Ama bir
Kaleci ben olacağım bir dahaki el.
Kolaydığında
Alacağım. Aldım. Vurdum. Gol. Aa, değil. Pas ver. Aa, benim gollerimi yemiyor. Onları onun golünü yiyor. Niye? Ben gol atmak istiyorum. Kanki. Bronz birim. Sen nesin? Ben bronz birden daha ön, daha iyi olacağım. Aa, alamadım ya. Kay, kaymayı mı bırak? Kaymam bitmiş. Ver pas buraya.
Yes! on birinci golüm be. Asist yaptı be. Kanki buradayım bak. Ha, o asist yapmıştı. O turunculu vardı ya. O benden daha şeymiş. Hop. Aldım. Al bakalım. Pas ver. Yes. Gol attık. Biz çok fark açtık. Hadi bakalım, alacağım o topu senden. Kaçamazsın, alacağım senden o topu. Hop. Ya ben alacaktım ya. Niye sen aldın? Pas ver, ben sana vermiştim. Alamadım. Alacağım. Öyle ben, sen atamazsın oradan öyle. Pas ver. Aa, yine kaptırdık. Olsun, öndeyiz yine. Gol atsa fark etmiyor. Pas ver buraya. Aa, atamadık. Nasıl alamadım ya? Olsun, altı üç. altı üç. Öndeyiz. Onlar geride. Arsenal'ın logosunu yanlış yapmışlar. Oraya Arsenal yazmaları gerekiyordu. Niye Red yazmışlar? Red yazmışlar oraya. Hadi bakalım. Attı. Pas verdi. Onu alacağım sana önce. Onu alacağım. Alamadım. Pas ver kanki. Ben sana verdim. Ver pas. Ver pas. O nasıl bir kaleci?
Ya niye bak terk ediyor ya? Aa böyle yorgun çıktı.
Nasıl alamadım arkadaşlar? İçinden geçti top. Gördünüz mü?
Reis.
Az. Gördünüz değil mi arkadaşlar? İçinden geçti top. Bana değil.
Bu karı noktasına Ne, ne var karşıda?
De ben almam gerekmiyor mu? Almam gerekiyor değil mi?
Of.
Öyle çünkü oyun.
Mert orası çocuğu gördü.
Sana değerse almak alıyorsun topu.
Bütün şey Beni şimdi
Bak şimdi at, aa, altı beş. Hayır, bir gol daha yersek eşit bitecek ve penaltılarda da kaybedersek yenileceğiz.
Türk falan filan var. Ya sen nasıl yaptın?
Farkı kapatıyorlar. Buna izin vermeyeceğim. Kanki. Hadi sen bizim gururumuzsun.
Teyzemiz de şey oluyor
Hayır, hayır, hayır. Kaleci.
Seviyorsun
Kaleci tut. Kaleci atla. Kaleci atla. Atladım. Pas ver.
Ha, sana da.
Yine baba size aslında baba gibi.
Nasıl yani?
Atletico Bilbao istese mi diyorsun? Yedekler çıktı desene. Neler çıktı? Yok yedekler. Ama zaten bir orada garanti olur.
Hayır. Hayır yemeyelim ne olur ne olur.
Ben niye
Hayır hayır hayır.
Kim?
Kaleci tut.
Yedek
Kaleci. Hata yaptı kalecimiz. Kaleci niye açıldın ya? Orada açılmasaydın yemiyordun. O topu atlasaydın.
Eymen! Aslan Avrupa'ya gidiyor. Aslan Avrupa'ya gidiyor.
Hayır ya.
Abi bize iyi oynar. Ben son
Alacağım onu. Ağlamadım. Arkadaşım aldı. Ver. Atamadı.
Bana son
Yes! Kazandık. Aa, penaltılar doğru. Ben öndeyiz sandım.
Ben sana bir şey oldu ha?
Kaleci tut.
Ben sana
Kaleci. Olamaz ya. Hadi atarsın. Atarsın. At. Attın mı? Hadi. Aa, atamadık ya. Bunu tutmamız gerekiyor. Kaleci tut.
Galatasaray Galatasaray
Kaleci.
Galatasaray Galatasaray
Kaleci açılma. Kaleci kaleci. Yes. Açıldı ama tuttu yine de.
Şu anda
Hadi bakalım. Attın. Atamadık. Hala öndeler. Tutmamız gerekiyor bunu. Yoksa kay yoksa iki fark atacaklar. Tut onu. Ya hayır olamaz ya.
Eymen! Berkan Berkan
Yes. Hayır atamadı. Nasıl atamadı?
Maç tehlikeli. Maç tehlikeli.
Ya kazandılar ya.
Maç tehlikeli.
Son maçım. Arkadaşlar bugün videomuz bitti. Hepiniz eğlenmişsinizdir eminim. O zaman görüşürüz.